Merhaba sevgili vatandaşlarım. Bugün sizlere üç büyük müjde verip üç inanılmaz yerli ve milli icadımızı tanıtmak üzere karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden ilk icadımızla başlamak istiyorum müsaadenizle. Bir, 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 bir numaralı icadımız, icadım, icadımız, icadımız. Ye, ye, yerli ve milli elektronik keke kelepçe, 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 kelepçe. E, kusura bakmayın sevgili vatandaşlarım. Bizim After Effects'leri ayarlayan arkadaş koronaya yakalandığı için e, şu anda bilgisayarı kullanacak kimse yok. E, o yüzden e, kendi efektimi kendi ağzımla yapmak zorundayım. Ne demişler? Kendin pişir kendin ye. Arkadaşlar biliyorsunuz bugüne kadar ev hapsinde tuttuğumuz canımız, her şeyimiz sevgili vatandaşlarımızı elektronik kelepçe marifetiyle evlerinde tutuyorduk. E artık o ruhsuz ajan mıdır nedir neydi belirsiz asla güvenemeyeceğimiz ithal kelepçelerden kurtulmanın vakti ve zamanı geldi. Nihayet Batı'nın prangalarından kurtuluyoruz efendim. Nasıl mesaj verdim ama kelepçeden kurtularak prangalardan kurtulmak. Ve çok yakında tamamen Türk girişimciler tarafından Çin'den getirtilecek olan yerli ve milli kelepçeleri kullanmaya başlayacağız efendim. Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize. Efendim peki yerli kelepçelerin ne tür özellikleri olacak? Bunu mutlaka merak ediyorsunuzdur. Kelepçelerimizin rengi kültürümüze, ruhumuza, geçmişimize, tarihimize uygun olarak kırmızı, beyaz ve turkuaz olacak. Üç seçenek. Ya bakın bu adam mahkum, bu adam e, vatan haini, bu adam şerefsiz demiyoruz. Renk seçeneği sunuyoruz değil mi? Benim ev hapsindeki sevgili vatandaşım evden dışarı adımını attığı anda ise efendim mehter marşıyla ne yapıyoruz? Mahkumu da bizi de e, uyarmış oluyoruz. Efendim peki mahkumumuz uyarılara aldırmayıp sokağa kadar çıkmaya cüret ederse, cesaret ederse ne oluyor? Efendim kelepçemiz mahkuma horon müziği eşliğinde elektrik veriyor. Elektrik şeklinde efendim elektrik veriyor. Zaten muhtemelen bu mahkumun ne oluyor? Son horonu oluyor. Peki bu kelepçeler su mu yakıyor efendim? He? Hayır, su yakmıyor. Harcanan elektrik faturası ölen vatandaşımızın ailesine miras olarak kalıyor. Kelepçelerimiz Hacı Miski Özlü olup ev içerisinde her saat başı dombra çalıyor efendim. Bakın bunu kim, ya bu ince düşünce, bu sanat penceresinden bakarak üretilen bu kelepçeler efendim alkışı, bir alkış, alkış efekti de yok ki.
Ben yapayım. Alkış. Bu kelepçelere alkış. Efendim kelepçemizin bir başka özelliği kelepçemizin sesini kısmak mümkün değil efendim. Dombrayla yaşamaya ne yapacaksınız? Alışacaksınız. Mahkum olur da kelepçeyi bileğinden çıkartmak isterse reisimizin sesiyle, o gür sedasıyla ey şeklinde bir uyarı alıyor.
Hey, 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 hey.
Israr edilmesi halinde ise mahkumumuz yeni bir cezaevi inşaatının başlamasına vesile oluyor. Tabi şimdi yerli elektronik kelepçe falan takacağız diye kimsenin de aklına acaba cezaevleri kapatılıyor mu gibi saçma sapan bir şey gelmesin efendim, öyle bir şey yok. Hedefimiz büyük. Hedefimiz çok büyük efendim. Günün birinde e, muhalif olan, muhalif olmakta ısrar eden ya da bakın burası çok önemli, burası çok önemli. Ayrıca davasını satan ya da satacak olan her bir A K P'li dostumuzu da ayırt etmeksizin bir şekilde ya cezaevinde ya da elektronik kelepçe marifetiyle kendi evinde ağırlamak istiyoruz. Evet, cezaevlerinin yetmediği yerde elektronik kelepçe sloganımız bu. Cezaevlerinin yetmediği yerde elektronik kelepçe. Hep beraber söylüyoruz. After, after effect yok. Cezaevlerinin yetmediği yerde elektronik kelepçe. Geçiyoruz iki iki numaralı ica icadımıza. Za za za. Tamamen yerli ve milli, tam otomatik, cellat gereksinimi duymayan da da dar ağacı, dar ağacı. Evet arkadaşlar, bu duyurumuzla birlikte pek yakında idam geleceğini de herhalde anlamışsınızdır sanırım. O kadar da camış olamazsınız değil mi? Artık o eski ilkel dar ağacı sistemi tarihte kaldı arkadaşlar. Zamanın ruhunu yakalayabilme adına hem otomatik hem de ekonomik dar ağacı sistemine geçiyoruz. En yakın zamanda yapay zekası sayesinde idam edilecek olan vatan haininin boynuna bizim bu robot kollar vasıtasıyla ne yapıyor? İlmeği cihazımız kendi geçiriyor. Yapay ayak vasıtasıyla da efendim iskemleye kendi tekme atıyor. İskemleye böyle tekme atıyor. Gerçekten de muhteşem bir icat. Personel ihtiyacı duymayan, ülke ekonomisine yük olmayan bu icadımız da birkaç aya inşallah hazır olacak. Millet aya gidiyor belki ama biz birkaç aya yerli ve milli dar ağacını inşallah yapıyoruz. Nasıl mesaj ama? Ha? Ama bunu vatan haini Kılıçdaroğlu tabii görmez. Bunu görmez Kılıçdaroğlu vatan hainisi. Şimdi neredeyse unutuyordum, onu da söyleyeyim. Dar ağacında kullanılacak olan urganlar da efendim özel tasarlandı. Evet.
İdamlarda bungee jumping ipi kullanacağız. Ba, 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 bungee jumping ipi kullanacağız sevgili vatandaşlar. Böylelikle vatan haini de olsa, şerefsiz aşağılık zıkkımın kökü de olsa ne yapacağız? Vatandaşımızı öbür tarafa eğlenceli bir şekilde yolculayacağız. İsteğe göre mahkumu bir apartmanın tepesinden ya da bir uçurumun kenarından efendim bungee jumping ipiyle ne yapıyoruz? Aşağı doğru böyle hop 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 sallandırıyoruz. E tabi eğlence de bir yere kadar, zaten sonra mahkumumuz yavaş yavaş geberip gidecektir. E böyle de ince düşünceli, vicdanlı bir hükümetiniz var. Daha ne istiyorsunuz anlamıyorum ya, soruyorum ya. Böyle bir uygulamayı Allah'ını severseniz başka bir ülkede görebilir misiniz? Cevap verin. Kimse yok, efekt de yok. Neyse. Evet, geçiyoruz. üç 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 üçüncü i i i ca ca da da cadımıza za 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 za. Evet sevgili vatandaşlarım, üçüncü icadımız yerli prompter. Evet sevgili vatandaşlarım, artık bundan böyle yerli prompterla çalışacağız. Neden? Hemen geçiyorum. Çünkü geçen gün reisimize yapılan kumpası herkes, hepiniz ne yaptınız gördünüz. Ya adamlar uzaya, Mars'a araç gönderiyor ya. Turistik seyahat düzenliyorlar. Kendi ürettikleri reisin prompterına mı müdahale edemeyecekler? Ki ettiler de zaten gördünüz. Yazık, reisimiz böyle her zamanki o muhteşem hitabetiyle halka ayar verirken prompter arızası nedeniyle bir anda böyle mal gibi kaldı vallahi. Öyle öyle mal gibi kaldı öyle. He? İçim acıdı, yemin ediyorum, siz de acımışsınızdır. Çok feci bir durumdu ya. Ben mal mı dedim ya? Mal mı dedim ben? Geri al. Geri alalım. Geri alalım.
Efendim canlı yayındayız.
Ee, canlı mı yayındayız?
Bence bitirin efendim.
Ee, sence bitirelim mi?
Efendim mala bağladınız, o yüzden yayını kesmek zorundayım.
Ee, mala mı bağladım?
Kestik.
Kestik mi? He.